Vatanımıza ne hakla girdiniz? Türk milletini esir etmek cüretini kendinizde nasıl buldunuz? Bugün hakim durumdasınız ama düşünmüyorsunuz ki bunun bir de yarını var. Türk milleti susmuş görünüyor. Fakat pek yakında ayağa kalkacak, silkinecek ve istiklaline kavuşacaktır. Nasıl? Ordularımız dağılmış olabilir. Payitahtımız istila edilebilir. Padişah korkmuş, sindirilmiş olabilir. Ama başsız kalmayız. Türk milleti tarih boyunca büyük başbuğlar yetiştirmiştir. Bekleyin, biri daha geliyor. Bekleyin, Mustafa Kemal geliyor. Bu milletin ümidi ondadır. Şu anda o bir şahikanın üstünden milletine haykırmakta ve şu parolayı vermektedir. Ya istiklal, ya ölüm!